Merhaba sevgili izleyiciler, Manisa TV ekranlarına Kent Rehberi Özel'e hoş geldiniz. Sevgili izleyiciler, 30 Ekim 2020 İzmir depreminden sonra yaptığımız yayında sizlere söz vermiştik gündemde tutacağımıza dair deprem konusunu. 1-7 Mart haftası da deprem haftası. Dolayısıyla biz de Kent Rehberi'nde deprem konusunu bir kez daha gündeme getirelim istedik. Sizlere bu konuda bir kez daha farkındalık yaratmak istiyoruz Manisa TV ailesi olarak. Çok kıymetli konuklarım var Kent Rehberi Özel'de bugün yanımda. Jeoloji Mühendisi Sayın Aykut Ece ve algoritma uzmanı Sayın Ahmet Ömer Soğukoğlu. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Aykut Bey, daha öncesinde de konuğumuz olmuştunuz 30 Ekim'den sonra.
Evet, evet,
O gün de söylemiştik, biz Manisa TV ailesi olarak deprem konusunu sürekli gündemde tutacağız. İzleyicilerimizi bu anlamda sürekli bilgilendireceğiz diye söz vermiştik. Yeri de geldi, 1-7 Mart deprem haftası. Bir farkındalık yaratmak açısından zannediyorum böyle bir hafta var.
evet.
Bütün dünyada, Türkiye'de de bununla ilgili çalışmalar, toplantılar, gerçi pandemi de var ama en azından internet üzerinden ya da yazılı basından bilgilendirmeler yapılıyordur diye düşünüyorum.
Doğru.
Manisa'da bununla ilgili bir çalışma var mı? Önce onu konuşalım.
Şimdi tabii evet, öncelikle herkese selamlar.
Var bu hafta ile ilgili.
Manisa 1-7 Mart Deprem Haftası nedeniyle AFAD İl Müdürlüğü'nün bu sene 2021 yılı Afet Eğitim Hazırlık Yılı, bilgilendirme yılı olduğu için o kapsamda tabiri caizse kapı kapı dolaşıp bilgilendirme toplantıları yapıyorlar, tatbikatlar yapıyorlar. Evet, bu 1-7 Mart haftasında da Manisa'da da tüm Türkiye'de olduğu gibi bu yönde etkinlikler bulunmakta.
Hı hı. Şimdi şöyle başlayalım istiyorum, eğer uygunsa sizin için de. Deprem nedir diye başlayalım. Gerçi bunu şimdi şöyle bir durum var. 30 Ekim'den sonra yakınımızda olan, yani biz de çok yakından hissettik Manisa'da. İzmir depremi diye geçiyor ama yani o günkü toplantı programımızda da Sisam depremi diye de konuşuldu ama İzmir çok yıkıcı bir darbe aldı.
Hı hı. Hı hı.
Ne yazık ki birçok vatandaşımızı da kaybettik. Yaşadığımız ülke deprem ülkesi, sürekli olan depremler var. Ama biz tam olarak bunu algılayamıyoruz ya da içinde yaşıyoruz, korkuyoruz, unutuyoruz. İşte 2-3 ay önce yaşadık ama insan beyni de sürekli deprem olacak korkusuyla yaşamak istemiyor. Beyin arkaya atıyor. Bize bunu bir açıklar mısınız? Deprem nedir? Nasıl oluşur? Ve bundan sonrasında da neler yapabiliriz'i birlikte değerlendirelim.
Tamam. Şimdi öncelikle deprem dünyamızın dönmesinden kaynaklı, kıtaların hareketinden kaynaklanan bir yer hareketidir. Ülkemiz diğer dünyadaki yaklaşık 70 küsür tane ülkeyle beraber aktif deprem zonlarının üzerinde yer almaktadır. Kendi içerisinde Ege bölgesindeki deprem sistemi bir Kuzey Anadolu fay veya Doğu Anadolu'daki fay sistemi ile farklı çalışmaktadır ama sürekli deprem üretmektedir. Şimdi bizim korkumuzun sebebi biraz da bilgisizliğimizden geliyor. İşin gerçeği bu. Bu depremler 100 yıl önce de oluyordu, 1 milyon yıl önce de oluyordu ve bu dünya durana kadar devam edecek. Burada önemli olan depremden evet korkmamız gerekiyor. Çünkü sonuçta bir tehlikeli bir durum. Ama depremin tehlikesiyle selin tehlikesi aynıdır. Değişen bir şey yoktur. İkisi de bir doğal afet olayıdır. Bizim yapmamız gereken genel olaraktan oturduğumuz binaların, çünkü sonuçta depremin oluştuğundaki sarsıntıdan dolayı bize zarar veren şey depremin olmuş olması değil, depremden dolayı binamızın yıkılması veya zarar görmesidir. Bu bağlamda mevcut binalarımızın ilgili depremlere dayanıklı olup olmadığının test edilmesi, vatandaşlarımızın, ev alacak olan insanların, mevcut oturduklarındaki insanların evlerindeki hani parkesinden, penceresinden ziyade oturduğu zeminin gerçekten o binanın yapımına istinaden doğru olup olmadığının, yapılan uygulamaların gerçekten doğru olup olmadığının sorgulanması gerekiyor.
Hı hı.
Artık bu konuda biraz sorgulayıcı olmamız gerekiyor.
Evet. Şu aslında şurada hemen araya gireceğim. Depremi önceden olacağını bilmediğimiz için şimdi sel, evet o da bir doğal afet ama selin oluşabileceğini bir şekilde
Birkaç gün öncesinden öğrenebiliyoruz.
öğrenebiliyoruz. İşte yağış, meteoroloji uzmanları ya da işte ne bileyim hani önlenebilirliği var, önceden bilinebilirliği var ama depremin ne zaman olacağını bilmediğimiz için o yüzden çok fazla korkuyoruz.
Evet. Evet.
Yani her an olma anı var, şu an bile olma anı var.
Şimdi esasında depremin ne zaman olacağı belli. Şöyle belli.
1900 yılından bugüne kadar bütün deprem kayıtları tutuluyor dünyada. Gerek Amerika'da gerek bizim ülkemizde AFAD ve Kandilli Rasathanesi'nde bu deprem kayıtları tutuluyor. Biz de bina zemin etütleri sırasında veya bir bölgenin imar açılması sırasında deprem risk analizlerini yaparız. Olabilme olasılık periyotlarını yaparız. Esasında depremin hangi yıl içerisinde, yani şimdi biz insan ömrü 100 yıl içerisindedir. O depremin oluşabilme ihtimali ise 100 bin yıl içerisindedir veya 1000 yıl içerisindedir. Ölçek farklılığından dolayı esasında biz farkında değiliz. Yani bu depremler dediğimiz gibi tam bu sırada Manisa için de bir deprem riski var. Bekleniyor. Yani deprem riski değil mi? Deprem tehlikesi var. Sonuçta periyot halinde olduğu için bu depremler belirli yıllar içerisinde tekrarlanma periyodu olduğu için şu anda da Manisa için bir beklenen, illa merkez olarak düşünmeye gerek yok. İl bazında daha öncesinden Alaşehir'i, Soma'sında olan depremlerin bir tekrarlanma periyodu var. Biz şu anda o tekrarlanma periyodunun içerisindeyiz. Bir de Türkiye'de şu anda 2018 yönetmeliğiyle Türkiye Bina Deprem Yönetmeliği kapsamında ve ondan önceki çalışmalarda kurumlarımızın çıkartmış olduğu diri fay haritaları var. Bu diri fay haritası demek, diri fay demek aktif fay demek. Sürekli deprem oluşturabilecek potansiyeli olan faylar demek. Bunların hepsi biliniyor. En son yönetmelikte de bazı değişiklikler yapıldı. İşte eskiden 4. bölgeydi Konya, şimdi ivme değerine göre 3. bölge oldu. Sürekli bilgiler güncelleniyor, sürekli yapılıyor. Bizim her an deprem olabilecek şekilde binalarımızı tasarlamamız, tasarladığımız binaların oturduğu zeminlerin araştırmalarını gerçek anlamda yaptırmamız bizim bu deprem korkumuzu minimize edecektir diye düşünüyorum ben. Çünkü dediğim gibi periyot belli. Sel ölçeği 2 gün öncesinden haberi var. Deprem ölçeği de 100 yıl öncesinden size haber veriyor. Ben deprem olacağım, her an olabilirim diyor. Yani bu 100 yıl ortalama bir olasılıksal metottur. O şöyle düşünün. Bir yılda da olabilir, 200 yılda da olabilir. Toplarsınız, ikiye bölersiniz, 100 yılda bir deprem olma olasılığı var dersiniz.
İşte bu mu acaba diyorum daha bir rahatlık, bizim ülkemize has bir şey mi bu? Şimdi deprem ülkesindeyiz. Böyle bir açık bütün uzmanlar sizin gibi jeofizikçiler olsun, jeoloji mühendisleri olsun bunu her programda görüyoruz. Aynı şekilde her an olabilir. Böyle bir yani dikkatli olmalıyız. Ama bir rahatlık gibi, yani sanki hiç olmayacakmış gibi bir rahatlık var herkeste. Unutuyoruz işte dediğim gibi 2-3 ay önce yaşadığımız en yakınımızdaki depremi bile unuttuk gibi yani.
İşte biz kendimizi biraz da öyle ya bize bir şey olmaz. İşte mesela biz Sisam depreminden sonra gerek İzmir'de gerek Manisa'da o heyecanla birkaç firmayla birkaç kişiyle görüşmeler yaptık. Acaba binamız sağlam mı şeklinde.
Hı hı. Hatta dün programda da konuştuk, test yaptırabilirsiniz.
Hani evet, aynen test yaptırabilirsiniz şeklinde de konuşmuştuk.
O bir 10-15 gün o sıcaklıkla, haberin sıcaklığıyla, depremin sıcaklığıyla, biraz da korkuyla dediğiniz gibi konuşuldu.
Biraz da korkuyla.
Tamam hadi yapıyor muyuz? Ya şimdi bir şey olmaz. İzmir depreminde yıkılmadı nasıl olsa.
<laughs> Ya da şimdi İzmir'de büyük bir deprem oldu ya, belki burada o kadar büyük, yani İzmir 6.2 miydi?
O civardaydı.
O civardaydı. Ondan sonra belki bir daha olmaz. Hani bunun bir şeyi yok ki 6.2 olup da işte artçılar düşük olacak diye bir durum yok değil mi?
Hiçbir şey, öyle bir kural yok. Öyle bir denklem yok.
Ki zaten İzmir'den Manisa bağımsız. Yani burada ayrı bir deprem de olabilir yüksek.
Ya zaten şimdi tekrar başa döndüğümüzde İzmir depremi olarak adlandırılmış olması İzmir'in de bundan etkilenmiş olmasından kaynaklanıyor.
Evet.
Normalde depremin merkez üssü Sisam Adası İzmir'e yaklaşık 90 kilometre.
Hı hı.
Bu deprem İzmir'e biraz daha yakın olmuş olsaydı, yani sahil kesimine bir 10 metrelik veya işte 10 kilometrelik, bir 30 kilometrelik mesafede daha yakın bir kırık üzerinde gerçekleşmiş olsaydı çok daha kötü sonuçlarla karşılaşacaktık.
Mesela.
Yani binaların yıkımı, beklentisi çok daha fazla olacaktı. Yani bu yüzden hani o bize okulda dünyanın yaşı 4,5 milyar yıl, insan ömrü 100 yaş. 100 yıl. Yani o büyük ölçek farkımız var. Ölçek farkımızdan dolayı da ya nasılsa işte İzmir'de 6 oldu, 5 oldu, 7 oldu. Çok önemli değil onun rakamsal büyüklüğü. Oldu, bir şey olmadı, tamam bir şey olmaz. Ya bir şey olmayabilir, bir şey olabilir. Yani en ufak bir ihtimal dahi sizin bu önlemi almanızı veya kendinizi oturduğunuz yapıyı test ettirmenizi öteleyecek bir durum değil.
Bizim oturduğumuz binalara güveniyor olmamız lazım.
Kesinlikle. Aynen.
Bu önemli bir nokta.
Ama bunu müteahhit Ahmet yaptıysa iyi yapmıştır, ben o yüzden güveniyorum demek doğru bir yaklaşım da değil. Çünkü canımız yanacak. Gerçekten yani bir öncekinde de hatırlıyorsanız konu, ya bir canın kaç para bedeli var? Yani bu kadar basit mi?
Asla.
Ya bir can kaybı olacak. O yüzden yani deprem dünyanın deprem ne zaman olmayacak? Dünya dönmeyi durdurduğunda olmayacak. Dünya döndürmeyi durdurduğu zaman da zaten biz yaşamıyor olacağız. Ama bu süreç içerisinde bu depremler sürekli olacak. Önemli olan Japonya'da veya bize göre daha bu anlamda bilinci gelişmiş ülkelerde ki gibi bu bilincin, deprem bilincinin ta anaokulundan itibaren gerçekten başlaması lazım.
Gerçi şu son yani pandemiden önce o bir yıldır çocuklar okula da gidemiyor ama hep okullarda eğitimler sıkça veriliyordu diye biliyorum.
Evet, biz de verdik. Ha?
Sizler de verdiniz hatta.
Dediğim gibi hatta bir iki gün önce de yine komşumuz Yunanistan'da bir deprem oldu.
Evet, 6.2. Hı hı.
6.2, o da İzmir'deki, yani Sisam depremi sizin söyleminizde aynı seviyede. Çok fazla bir hasar ya da bir can kaybı olmadı diye biliyorum.
Gelen haberler o şekilde, evet.
Yani genel haberler o şekilde. Yani bir hareketlilik var bu bölgede.
Ya bu hep olacak. Bunda şey, ya bunu engelleme gibi bir şansımız yok. Bu hep olacak. Önemli olan ona uygun yaşayabilmek. Yani hani şeyden ders bir mantık kurduğumuzda çığ bölgesinde yaşayan, İsviçre'de yaşayan insanlar o çığın olacağını bilerekten ona yönelik tedbir alaraktan yaşıyorlar.
Hı hı.
Veya İtalya'da volkan, Vezüv patlamasını bilerekten ona göre yaşıyorlar. Yani bu depremi de bizim artık bu deprem olacak diyerekten o bilinçle yaşamamız gerekiyor.
Bir de şu son dönemde çokça televizyonlarda da işte ulusal kanallarda, yurt dışı kaynaklı kanallarda ciddi anlamda bir hareketlilik var doğada.
Var.
İşte yanardağların harekete geçmesi, yakın dönemde yine İtalya'da tekrar bir hareketlenme başladı. Ciddi bir hareket var. Hortumlar, kasırgalar, yani felaket tellallığı yapmak gibi bir durum söz konusu değil ama bir şeyler ters gidiyor ve bizim bir şeylere dikkat etmemiz lazım diye bir sinyal alıyor insan otomatikman. Yani bu iklim değişikliği sebebi olabilir belki, bilemiyorum uzmanlar olarak sizler ne diyeceksiniz o anlamda ama hani dünya bize bir sinyal veriyor gibi geliyor.
Hı hı.
Yanlış mı düşünüyorum?
Yok, çok doğru söylüyorsunuz. Yani sonuçta yaşanan şeyler kolay bir şey değil. Yani sonuçta doğa olayları. Bunlar çeşitli periyotlar halinde. Yani Türk dünya dinozorlar zamanında buzul devrine girdi. Yani bunlar olabilecek şeyler. Aynı mevsimler gibi düşünelim. Yani yazı, kışı, ilkbaharı, sonbaharı gibi. Bunlar olacak. Evet, dünya son zamanlarda gerek yaşanan depremlerle, gerek yaşanan diğer doğa olaylarıyla bize bu sinyali veriyor. Ama biz bu sinyalden ne kadar etkileniyoruz? Biz bu sinyalden ne kadar doğru bilgi elde etmeye çalışıyoruz? Bu önemli. Biz Türk insanı olaraktan biraz adam sendeciliğimiz var. Yani pek ya bize bir şey olmaz var. Takdir ilahi mantığımız hala devam ediyor. Bile bile kendimizi bazı şeylere öyle inanmak istiyoruz. Depremi hatta geçenlerde işte konuşuyorduk arkadaşlar. Ya unutuldu bu deprem. Yani illa bir şeyin sallaması lazım mı ki bizim tekrar bazı şeyleri yapmamız gerekiyor şeklinde.
Ama bu kaçıncı Aykut Bey? Yani şimdi ben Düzce depremi var, Elazığ depremi var, Van depremi var. O kadar yakın zamanda yani yıkıcı ve gerçekten çok fazla can kaybına sebep olan depremler yaşadık. Her seferinde işte ders aldık, ders almaya çalışıyoruz derken yine bu tekrarlanıyor. Çözüm olarak hani ne olur bilemiyorum ben açıkçası. Dediğiniz gibi binalarla alakalı sonuçta.
Geçtiğimiz yine yakın bir zamanda Japonya'da bir adada deprem oluyor. Hiçbir şey, yani kaç şiddeti de hatırlamıyorum ama 8'in üstünde bina sallanıyor, evet. Ama insanlar normal sallanmanın bitmesini bekleyip normal hayatlarına devam ediyorlar.
Çünkü onlar söylediğimiz şeyleri düzgün yapıyorlar da şimdi biraz da bundan kaynaklanıyor. Yani yapıyı ona göre dizayn ediyorlar. Yapıyla depremin etkisini ona göre dizayn ediyorlar. Ona göre çalışıyorlar. Çünkü sonuçta dediğim gibi yani o insan alışkınlar, bilinçliler, bu anlamda gerçekten bilinçliler. Yani bir depremde nelerle karşılaşabileceklerini, ne gibi sorunlara sebep olabileceklerini bildikleri için gayet de rahat oturduğu yerden çayını içerken sallanması adam için gayet normal bir olay. Çünkü bir doğa olayı.
Hı hı.
Bu deprem olacak.
Evet.
Ya bu olacak. Yani bunu engelleme gibi bir şansımız olmadığı için bizim de yani bunların sürekli olması, ard arda gelmiş olması, o periyotların çakışmış olması, bu dünyanın hareketi bugüne kadarki dediğim gibi o 4,5 milyar yıl kapsamında olması gereken şeyler. O doğru bir hareket orada düzen. O düzende bir sıkıntımız yok. Sadece biz insanlarda biten bir şey. Yani illa sizin binanızı test ettirmeniz için illa yan binanın yıkılmasına gerek yok.
Evet.
Bu kadar basit bu iş. Yani eğer o binanın test olmasını gerekiyorsa, güvenmiyorsanız o testi yaptırmanız gerekiyor. Bu sadece deprem olaraktan değil, çok fırtınalı, yüksek, şiddetli rüzgarlarda da binalarımız sallanıyor. Çünkü hani Manisa'da şimdi Güzelyurt tarafı dediğimiz bölgede çok katlı yüksek yapılar var ve sallanıyoruz.
Tabii.
Hepimiz sallanıyoruz. Ben oturduğum <laughs> apartmanda da sallanıyorum. Yani ama bu sallanımın deprem etkisinde nasıl olacağının önceden kestirme gibi bir şansımız yok. Bunun önceden kestirilmesinin tek şeyi bu. Doktora gitme gibi düşünelim bunu. Bir rahatsızlığınız var. Hangi ilacı almanız gerekiyorsa önce doktora gidiyorsunuz. Doktor sizi muayene ediyor. Muayenesine istinaden ilgili testleri istiyor. O testlere de istinaden size bir çözüm üretiyor. Depremi de böyle düşünmek lazım. Deprem de bir sonuçta bir hastalık kabul edelim kendimiz için. Doktoruna gitmemiz gerekiyor. O doktorun uygulayacağı veya yönlendireceği testleri ve yöntemleri uygulayaraktan binamızın sağlamlığını tespit edebiliriz. İşin maddi boyutu bizleri çok fazla ilgilendirmiyor. Ne oldu, ne bitti, kaç para oldu, nasıl oldu önemli değil. Burada önemli olan oturduğumuz, çünkü hep söylüyoruz şimdi artık dikey yapılaşmadan dolayı bir köy kadar bir apartmanda bir köy hanesi kadar insan yaşıyor. Yani 100 haneli evler köydü.
Öyle oldu maalesef.
Şimdi bir apartmanda 100 haneli, 140 haneli, 200 haneli çok arttı.
İşte nüfus arttıkça böyle bir durum.
Yani o yüzden
Yani kentler de büyümek ve gelişmek istiyor.
tabii.
Bu da haklı. Yani nüfusu oranlı olarak binaların da yapılması gerekiyor ama bu yeni, gerçi deprem yasasından sonra, yönetmeliğinden sonra Daha fazla dikkat edilir oldu, daha hassasiyet gösterilir oldu.
Aynen.
Şimdi iklim değişikliği dedik, İstanbul depremi çok yakın diye konuşuluyor bu arada. Yani zaten biraz önce sizin dediğiniz Manisa'da deprem olabilir. Hani bunu söyleyince yarın deprem olacak diye bir durum söz konusu değil. Yani bundan 10 yıl sonra da olabilir.
Aynen öyle.
Yani belki yarın da olabilir, belki bugün de olabilir, belki şu anda olabilir.
Ya o periyot içerisindeyiz.
Bu İstanbul, evet. Ama bir hareketlenme başladı.
Tabii canım, yani burada şimdi çok sık olmaya başladı.
Çok sık olmaya başladı çünkü.
Hatta geçen gün bakanımız da Soylu da, Sayın Soylu da bu konuda bir açıklamada bulundu. Hani İstanbul'la ilgili uyuyamıyorum şeklinde. Çünkü bekleniyor. Yani şimdi beklenen bir şeye gerekli tedbiri alamazsınız vatandaş olarak veya idareciler olaraktan. Bu sizi daha da çok ürkütüyor zaten sonuçta.
Evet, evet, kesinlikle.
Yani bu daha da ürkütüyor. Yani korkunuz birken 5 oluyor. Sonuçta bu olacak.
Kesin.
Yani bunun işte dediğim gibi hani 5 dakika ile 5 saat arasında öyle, onu öyle kıyaslayalım. Yani 5 saat içerisinde bir şey olacak. Siz bu 5 saat içerisinde ne yapabileceksiniz? Diyoruz ki 100 ile 150 yıl arasında Manisa'da bir büyük deprem bekleniyor. Şu anda biz o periyodun içerisindeyiz.
Ama bu hangi dönem olacak?
Bunun hangi dakika olacağını bilmiyoruz. Ama ona yönelik de yönetmelik çıkartmak, yasa çıkartmaktan ziyade binaları alan insanların, binaları aldığımız, çünkü sonuçta bir yatırım yapıyoruz. Bir eve ihtiyacımız var. O evde oturmak istiyoruz. Onunla ilgili yaşarken birilerine muhalefet olmak babında değil.
Evet.
Hep beraber yaşıyoruz çünkü eğer başımıza bir şey gelecekse hep beraber başımıza bir şey.
Tabii.
Hepimizin canı yanacak.
Tabii ki, tabii ki.
Yani ona yönelik ya bu testin yapılması gerekiyorsa yapılsın. En azından içimizi rahatlatalım. Yani bugün arabayı vizeye sokmak zorunda değiliz. İstemez. Ama arabanın bir arızası varsa da gidelim. Niye servise gidiyoruz? Niye doktora gidiyoruz? Bu da aynı bir şey bana göre benzetme anlamında. Sonuçta deprem dediğim gibi bir tehlike. Ama depremin riske dönüşmesi içinde yaşadığımız binalardan kaynaklanıyor. Başka hiçbir şeyden. Biz ona gerekli önlemi alamazsak bu kuşak devam edecek. Yani bu depremlerin olması, volkanların olması, iklim değişikliği önüne geçemiyoruz bir türlü. Onun için zaten Mars'a gitmeye çalışıyoruz. Mars'ta bir yaşam var mı derdindeyiz.
Ya bu güzelim dünyayı bırakıp niye Mars'a gidelim?
İşte <laughs> yani ama bu araştırmalar bu yüzden yapılıyor.
<laughs> Ben de onu anlamıyorum.
Yani
Ben de onu anlamıyorum. Şimdi şöyle de bir şey var baktığınızda. Şimdi Mars'a gidilmeye çalışılıyor, işte orada bir yaşam var mı vesaire.
evet,
Tamam, evet, teknoloji, uzay merak ediyoruz. Biz dünyamız dışında başka bir yaşam var mı şeklinde ama bu kadar teknoloji varken depremin hala ne dakika olacağını bulamıyoruz. Böyle de bir durum, <laughs> böyle de bir durum var.
bulamayacağız. Depremin etkeni bir tane ya da iki tane değil Yonca Hanım.
<laughs>
Bir sürü parametre var işin içerisinde.
Elbette, mutlaka.
Yani
Onu da bir şöyle izleyicilerimizin anlayabileceği dilde anlatabilirsek.
aynen yani tamam. Yani orada bir sürü parametre var. Şimdi depremin oluştuğu derinlik, O fayın kırılma mesafesi, kaç metre, kaç kilometre kırılması, orada biriken enerjinin tahmin edilen enerji miktarının belirlenmesi, o oluşan dalganın, hani denize bir taş attığınızda oluşan su dalgası gibi deprem anında oluşan dalganın civarındaki yerleşimlere olan mesafeye kat edebilme yol hızı, bu da zemin parametresidir. Yani zemin özelliğine bağlıdır. Bayraklı'da o kadar binanın etkilenmesinin sebebi o binaların 1997 yılında yapılmış olması değil bana göre. 1997 yılındaki öncesindeki yönetmeliklere göre dizayn edildi. O zaman da bir yönetmelik vardı. O binalar o yönetmeliğe göre dizayn edildi ki ruhsatlandırılabildi. Oradaki etken zeminde beklenen bir büyütme bekliyorsunuz hesap yaparken. O büyütmenin beklenenin üzerinde olması. Ha bunun etkisi Bayraklı'nın bulunduğu yerin bir çanak havzası içerisinde olması, solunun faylı, sağının faylı olması, birçok etken var. Yani tek bir parametreye göre bulunmuş, hesaplanabiliyor olsaydı çoktan zaten o erken uyarı sistemi oluşturulurdu.
Evet.
Ama buradaki önemli olan şey şu: sel olacak diyorsunuz, sel oluyor ama selde gene can kaybı oluyor.
Evet.
Bizde bitiyor, bireyde bitiyor.
Tabii tabii, evet.
Bizde bitiyor yani.
Ama sadece Türkiye genelinde değil, yani dünya genelinde de sellerde birçok insan kayıpları, insan hata, yani dikkatsizliğinden kaynaklı olabiliyor.
Dünya için geçer. Aynen, aynen.
İşte dediğim gibi fırtınalar, hortumlar. Biz ülke olarak hortum fırtına bilmeyen bir ülkeyken bu aralar sıkça, bu kış özellikle kesinlikle yani böyle bir garip durum söz konusu.
Hiçbir şey bilmiyorum. Evet, Alaçatı 15 gün önce. Aynen. İşte o iklimin etkisiyle, iklim değişikliğinin etkili tabii.
İklim değişikliğine geliyoruz yine. Şimdi çok güzel bir uygulama da var.
Aynen.
Sizin Sayın Ömer Bey'le, Ömer Soğukoğlu ile birlikte tasarladığınız, daha doğrusu Ömer Bey'in yaptığı ve sizin de destek verdiğiniz.
Evet.
Şimdi ondan bahsedeceğiz ama kısa bir aramız var, reklam aramız. Önce bir reklam aramız, ondan sonra sesimizi dinleyecek, sesimizi dinle diyeceğiz. Bakalım neler anlatacağız. Evet sevgili izleyiciler, Kent Rehberi Özel kısa bir ara veriyor. Tekrar burada olacağız.